Al, al, al sana.
Al sana al.
Al, saçım.
Al, çekil üstümden.
Al. Al sana, al sana, al sana, al sana, al.
Ya yeter yeter be.
Al. Bırak saçımı. Al.
Sen şimdi görürsün.
Saçım. Bırak dedim. Al, al, al. Yeter, yeter dedim.
Marinette nerede kaldı ya?
Of. Chloe'nin ne kadar da dağınık bir odası var. Ay ama çok güzel eşyaları var. <laughs> Aa, nerede kaldı bu? Birazdan okul gösterisi başlayacak. Daha hazırlanacağız. Ay.
Ah. Oh. Ah. Ah. Ah bacağım. Ah.
Aa, Chloe nerede kaldın? Birazdan oyun başlayacak, gösteri başlayacak. Aa, bu arada makyajını eksik yapmışsın, bir gözünü yapmışsın, diğeri kalmış. İstersen hemen tamamlayalım.
Ne makyajı ya? Ne diyorsun? Ah, of başım. Ah. Uf.
Oo.
Ah.
Aynaya bakmak ister misin?
Ah. Aa, gözüm. Ah, senden nefret ediyorum Marinette. Ah, ah, ah.
Bir dakika, bir dakika. Aa!
Au, dokunma, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun gözüme?
Aa, bu makyaj değil mi bu gerçekten? Aa, gözüm morarmış Chloe.
Ah.
Bunu hemen iyileştirmek lazım.
Akşam da gösteri var, ben ne yapacağım?
Oo, Ayşe her yerim ağrıyor. Ay, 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 ay yavaş.
Ah Marinette. İnanamıyorum, her yerim morarmış. Ne bu? Ay şuran da morarmış.
Antibakla savaştım. Ayşe yapacak bir şey yoktu.
Ay inanamıyorum. Bu ne burada?
Of, belime belime vurdu.
Marinette, akşam gösteri var, farkında mısın?
Evet.
Nasıl gideceksin gösteriye?
Bilmiyorum Ayşe, üstesinden gelebilirim.
Uf, dur dur, benim bir fikrim var. Bu morlukları, yani açıkta kalan morluklarını makyajla kapatabiliriz diye düşünüyorum.
Emin misin?
Hı hı.
Aa, mesela sabahları gözaltı morluklarım olduğunda buz uygulaması bana çok iyi geliyor. Chloe, eminim sana da iyi gelecektir.
Hayatta sokmam ben ayaklarımı oraya. Donarım bir kere.
En azından Chloe, şu morluğun üstüne buz tutalım.
Au, daha çok acıyor. Bırak, bırak, istemiyorum ya.
<laughs> Ama Chloe bu şekilde gösteriye çıkamazsın herhalde, gözünde koskoca bir morla. Nasıl açıklayacaksın bunu? Adrien görürse ne yapacaksın ya?
Oo.
Au, acıyor, acıyor diyorum. Öf, çek şunu, istemiyorum ya. Şimdi sen partide bu elbiseyi giyeceksin Marinette. Bir bakalım, dön şöyle.
Oh.
Şu omzundakini, sırtındakini ve şu kolundaki morlukları kapatmamız lazım.
Ay. Hı hı.
Bir de hafif kaşında bir morluk var.
Aha.
Orayı da kapatacağız.
Çok kötü değil değil mi Ayşe?
Şimdi şu iyileştirici merhemi bir sürelim.
Au! Ay ay ay, yavaş Ayşe yavaş.
Tamam, dur şimdi bu iyi gelecek. Sırtını döner misin?
Tabii. Au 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 au.
Tamamdır. Şimdi makyajla kapatmayı deneyelim. Gel bakalım. Ümit, donuyorum. Ay, çıkacağım. Bırak beni.
Ay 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 ay, çıkmak yok.
Au.
Hatta ki bak gözündeki morluğunu iyice geçirebilmek için kafanı suyun içine sokman gerekiyor Chloe.
Hayır, hayır, kafamı sokmam.
1, 2, 3.
Hayır. Çıkar beni, çıkar. Donuyorum. Çok üşüdüm.
Bak morlukların şimdiden geçmeye başladı bile. Çünkü neden kan damarlarını geçirince tabii oradaki kanama azaldı tabii. Bir daha bir daha.
Ümit!
3, 2, 1.
Ümit! Çıkar beni, çıkar beni Ümit diyorum. Seni belediye başkanı babama şikayet ederim. Ben Chloe Burjuva'yım. Beni derhal çıkart buradan.
Ama Chloe şimdi çıkarsan morluklar tekrardan gelecek. Emin misin buna?
Çıkar dedi.
<laughs> Peki tamam.
Tamamdır Marinette. Bütün vücudundaki bereler ve morluklar kapandı sanırım. Şu maskeyi de çıkartalım. Bakalım. Evet. Hazırsın.
Ayşe çok teşekkür ederim. Sayende gösteride hiçbir morartım gözükmeyecek. Çok sağ ol. Ben artık gideyim.
Rica ederim Marinette, ne demek. Dikkat et. Gösteride iyi eğlenceler sana.
Teşekkürler. Oh.
Görüşürüz.
Ay yavaş yavaş. <laughs>
Çok basma ayağının üstüne.
Tamam.
Neyse bu işi de hallettik. Görüşürüz arkadaşlar. Bırak, ben böyle gideceğim. Bırak diyorum.
Ya saçmalama, gösteride rezil olacaksın. Bak biraz daha buz uygulaması yapalım, iyileşeceksin.
Au, çok acıyor. Çek şunu gözümün önünden. Göz benim gözüm. Sana ne ya? Sana ne?
Peki böyle mi gideceksin? Nasıl yapacağız?
Bir gözlük ver şuradan bana.
Gözlük tamam tamam. Şey gözlükler bu olmaz herhalde. Daha çok gösterir. Başka gözlük.
Siyah bir gözlük versene be.
Siyah tabii tabii. Ama kıyafetinle uyumlu değil Chloe.
Çok konuşma Ümit.
Ah, haklısın peki. <laughs> Şöyle takayım sana.
Ah, gözüm çok acıyor. Ben bunun hesabını Marinette'e sorarım. Ah.
İyi gösteriler. Umarım başarılı olursun Chloe. Au.